Meydan Gayrimenkul'den herkese merhabalar. Bugün rotamızı Hisar Mahallesi'ne çevirdik ve Adnan Menderes Bulvarı'na sadece yüz elli metrelik mesafede bulunan harika konseptlendirilmiş üç artı bir ayrı mutfaklardan oluşan dört adet satılık villalarımızdan bir tanesinin tanıtımını yapmak için geldik. Daha önce ön taraftakinin tanıtımını yaptık. Şu an bahçe alanı güzel, işçiliği, kıs-, iç kısmının işçiliği güzel, konseptlendirilmiş harika villamızın bir diğerinin tanıtımını yapmak için geldik. Gerçekten değerli izleyicilerimizden birinin bu villalara sahip olmasını istiyoruz. Gerçekten çok güzel, kaliteli bir işçilik, güzel konseptlendirilmiş harika bir villalar bunlar. Harika bir lokasyonda bulunuyor. Hemen yol üzerinde yüz elli metrede çıktığınızda dolmuş durakları ve ileride de süpermarketlere ulaşabileceğiniz harika lokasyonda bulunuyor. Yerleşim bölgesinde bulunuyor. Hisar Mahallesi'nin merkezi lokasyonu. Yani uzak kıyıda boyutu da değil. Tam merkezi lokasyonda bulunuyor. Şu an bu güzel villamızın tanıtımına biz başlayalım. Gerçekten sahip olmanız gereken villalardan bir tanesi. Şöyle gördüğünüz tüm bahçe, peyzaj düzenlemeleri gördüğünüz gibi videoda gerçekten çok güzel bir görüntüsüne sahip olmuş. Güzel bir işçilikle tasarlanmış bir bahçe alanınız var. İçerisinde ağaçlarımız dikilmiş, çimlerimiz dikilmiş. Ağaçların etrafına güzel beyaz taşlar ve kahverengi taşlardan güzel botanik bahçeler yapılmış. Gerçekten görüntüsü de bir o kadar cezbediyor bahçe ve villanın dış görüntüsüne. Güzel böyle bahçe üzerinde de çitlerimiz yapılmış. Herhangi bir şekilde gelip bahçede bir masraf yapmanızı gerektiren bir durum olmayacaktır. Dış cephelerinde de güzel apliklerle aydınlatmalarımız da mevcut villamızda. Şöyle gördüğünüz gibi bütün bahçe alanı size ait. Havuzumuz yok ama bahçe içerisinde yapabileceğiniz alanda havuz alanınız da var. Onu siz kendiniz getirip bahçe içerisinde isterseniz şu taraftan böyle tutalım getirelim buraya kadar çok güzel kullanabileceğiniz, serileyebileceğiniz bir havuzu şuraya da inşa edebilirsiniz. Dilerseniz şu ağaçları da buradan kaldırdığınızda şuraya da güzel bir kullanışlı havuz alanı kendiniz inşa edebilirsiniz. Gerçekten güzel. Satış fiyatlarımıza bir o kadar cezbediyor. Bu güzel konseptlendirilmiş villalarımızın satış fiyatı yedi buçuk milyon ve yedi milyon yedi yüz elli bin T L ile satışa sunuldu. Gelip yerinde görün, beğenin ve ondan sonra pazarlık işini hep beraber halledelim. Biz sizlerin yanınızda olacağız, bundan hiçbir şüpheniz olmasın. Şöyle ön tarafında yine aynı şekilde bahçe alanının tatlı görüntüsüyle biz hemen iç kısmına doğru geçelim. üç artı bir ayrı mutfaktan oluşuyor. Gerçekten işçiliği cezbettiriyor. Güzel işçilikten tasarlanmış villaların iç kısmı ve dış kısımları çok temiz ve çok güzel malzemelerle kullanılmış. Biz içeri girdiğimizde bizi ilk olarak hemen burada güzel bir vestiyer alanı karşılıyor. İki kapaklı, üst elbiseleriniz, altta ayakkabılarını. Hemen burada merdivenin altı boşluğunda bir lavabomuz, klozetimiz ve çamaşır makinesi bölümü yeri bulunuyor. Gayet güzel. Seramik renk tonlarda bir o kadar güzel görüntü elde etmiş. Biz salonumuza bakalım, sonra hemen mutfak alanımıza da geçelim. Buraya geldiğimizde bizi çok güzel tatlı bir salon alanı karşılıyor. Göz dolduruyor. Sportif bir salon alanına sahip olacaksınız.
Villamızın aydınlatmaları gerçekten güzel bir şekilde tasarlanmış. Harika bir görüntüye sahip. Güzel, tatlı bir aydınlatma sistemi var villamızda. Şöyle alttaki dolap alanlarında görebiliyorsunuz. Burası bozulmuş. Burası tabii ki giderilip o şekilde teslim edilir. Ondan şüpheniz olmasın. Burada bir güzel televizyon ünitesi tasarlanmış sizler için. Sadece gereken yapmanız televizyonu alıp buraya asmak. Burada da içerisi led aydınlatmalarla aydınlatılmış bir <clears throat> dolabımız bulunuyor. Zaten aydınlatmalarımız duvarlarda da yine mevcut. Güzel led ışıkları, avizemiz olsun filan. Burada güzel bir penceremiz. Şurada da güzel bir sürgülü kapımız mevcut. Burada güzel de bir zaten bahçe alanındaki verandanız da şık ve güzel bir görüntüsü var. Gerçekten villa güzel. Alabileceğiniz bir villa. Yani fiyat oranlarına baktığımızda bölgede gerçekten bu işçiliğe, bu fiyat harika bir fiyat. Alabileceğiniz bir fiyat. Gerçekten makbul bir fiyat. Gelin yerinde görün, ne demek istediğimi anlayacaksınız. İşçiliği gerçekten muhteşem. Size onu belirteyim ben videoda. Burada bir sürgülü kapımız var. Şöyle şuraya isterseniz bir kış bahçesi tarzında bir masa indirdiğinizde güzel bir mutfağınızın ön kısmındaki veranda alanı olacaktı. Buraya buzdolabımızı yerleştirdik. Mikrodalga yeri düşünülmüş, fırınımız, bulaşık, burada set üstü ocak ve burada bir davlumbaz getirdiğinizde harika bir beyaz eşya düzenlemeniz olacaktır. Mutfağınızda avizesi gerçekten güzel bir görüntü sahip elde etmiş. Biz yavaş yavaş üst kata doğru çıkalım. Siyah ve beyaz mermerlerden yapılmış bir merdivenin boşluğunuz var. Gerçekten güzel, geniş kullanışlı merdivenlere sahip olacaksınız. Korkulukları tasarlanmış güzel bir villa alanı sizlere bekliyor. Hemen üst kata çıktığımızda üç odamız bulunuyor. Burada bir ortak kullanım olan banyomuz var. Biz hemen oradaki odamızdan başlayalım. Güzel bir oda alanı bizi karşılıyor. Fransız balkonlu, sineklikleri, tüm kapı pencereleri zaten mevcut. Doğalgaz tesisatları çekilmiş. Seramik zeminli, parlak bir seramik kullanılmış. Güzel aydınlatma ile beraber gerçekten güzel bir görüntü elde etmiş. Parlaklığı göz dolduruyor içeride odanın. Şuraya yatak başlıklarımızı yerleştirdik. Şuraya da getirdiğiniz bir televizyonunuzu kurdunuz. Şurada istediğiniz gibi güzel bir gardırop tasarlayın. İçeri güzelce dizebileceğiniz, karşıda güzel bir perde yerleştirdiniz mi muhteşem tadından yiyebileceğiniz bir oda alanınız olacak. Biz gelelim hemen diğer odamıza. Bu odamıza gayet güzel, şirin. Zaten yatak başlıklarında kitap okumak için aydınlatmalar bulunuyor. Buradan açıp kapanır. Ondan sonra getirdiniz. Şuraya da güzel bir gardırobunuzu yerleştirdiniz mi? Güzel de bir perde seçtiniz mi? Bu odanızda harika bir görüntü elde edecektir. Güzel de bir avize kullanmış. Gerçekten güzel.
Kullanılmış seramik renk tonları oda kısmında gerçekten çok güzel. Hemen gelelim ortak kullanım alanı olan banyo, W C ve duşakabin alanına. Şeffaf camlardan kullanılmış bir duşakabininiz, klozet alanınız ve burada da gayet güzel bir lavabo bölümünüz bulunuyor. Gayet güzel, ideal büyüklükte kullanabileceğiniz bir villa alanı burası. Burası da ebeveyn odanız. Banyosu mevcut. Bir de güzel bir balkonu da var. Harika. Biz hemen böyle kapıyı kapattık. Burada banyomuz bulunuyor. Havalandırma penceremiz var. Hilton sistemli lavabonuz, klozetiniz ve duşakabininiz var. Burası ebeveyn odanızdaki banyo alanınız. Gelelim şuraya. Yatak başlıkları yine aynı şekilde bulunuyor. Yatak bölümümüzü buraya getirdik. Buraya da gardırobumuzu isterseniz şuraya yerleştirin. İsterseniz de şurada güzel bir gardırop alanı tasarlayın. Burada Fransız balkonunuz var. Bahçe alanına bakıyor. Burada da gayet güzel bir balkonunuz var. Gelin biz ilk başta burayı bir görelim. Şu an çok güzel bir esintisi var zaten. Şurada da güzel bir masa indirin. iki üç tane de sandalyenizi atın. Zaman geçirebileceğiniz bir alanınız olur burada. Ama zaten bahçe alanının güzelliği ve bahçe alanının kullanışlı olması sizi bahçe alanında uzun zaman geçireceğiniz alanınız olacaktır. Satış fiyatımız şu an çektiğimiz villanın satış fiyatı yedi milyon beş yüz bin T L. Bölgedeki fiyatlarla emsallerine göre gayet makbul bir fiyatta ve güzel bir işçilikle konseptlendirilmiş. Tek yapmanız gereken şey üstteki bıraktığım iletişim numarasından bizimle iletişime geçip bu güzel eşsiz villaya sahip olabilmeniz. Hoşça kalın diyorum şimdiden.